Herkese merhabalar. İsmim Tayfun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, evrensel olarak zor bir dönem geçiriyoruz. Bunu sağ salim atlatacağız. Ama e, evde kalın uyarılar, uyarılarına, e, sosyal mesafe kurallarına ve ihtiyacınız olmadıkça dışarıya çıkmamaya lütfen özen gösterin. E, ve bu durumdayken ben kendi sektörüm hakkında bir takım şeyler söylemek istiyorum. Biliyorsunuz tüm muayenelere üç ay ertelendi yoğunluk olduğundan dolayı, sosyal mesafeye önem gösterilemediğinden dolayı. Aracınızla ilgili bu yıkama, dezenfekte olaylarından dolayı sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Yani arabayı siz tek başınıza kullanmanız bu arabanın virüslü olmadığını kanıtlamaz. Öyle söyleyeyim. Siz bunu tek başınıza bir markete gittiğinizde, arabanıza bindiğinizde bu virüs orada durabilir. Bu virüsün çünkü bilim adamları, bilim kurulu kimse kestiremiyor. Yani bir diyorlar on iki saat, bir diyorlar yetmiş iki saat virüs ölmüyor diyorlar. İşte sıcaklık da, şimdi sıcaklık diye bir şey var. E bu virüs Suudi Arabistan'da da var. Yani sıcaklıkta eğer bu ölüyorsa Suudi Arabistan'da niye var? Soğuktan ölüyorsa soğuk olan ülkelerde niye var? E, gibi bir sürü örnek var. E, Biz bu durumda bilinçli olmalıyız. Elimizden geldiğince hijyenimize dikkat etmeliyiz. E, Bu yüzden şunu söylüyorum. Yani arabanızı kullanacaksanız eğer ihtiyaç anında market ya da farklı bir yere gidecekseniz arabanızı belli periyotlarla temizleyin. Bindiğinizde temizleyin, silin. E, tekrar kullanmanıza gerektiğinde hemen bir elinize bir dezenfektan alın. Direksiyonunu, vites topuzunu, döşemelerine bir sıkın. Yani kendinize tedbirler alın ya da profesyonel birisine gideceğiniz zaman e, bu oto yıkamada yıkatın, profesyonele verin. Bir dezenfekte ettirin. Biliyorsunuz bu dezenfektelerin süresi de uzun gidiyor. Eğer kaliteli bir yere yaptırırsanız ucuz, ucuz yerlere kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bunlara lütfen dikkat edin. Yani dikkat ediliyor. Genel anlamda gerçekten kendi milletime çok teşekkür ediyorum. Yani görüyorum trafik akışı boşaldı. İnsanlar artık dışarıya çıkmamaya başladı. Çok güzel bir şey ama yanında da yapmayanları hala görüyorum. E, devletin tabii belli bir kısıtlamalar getirdiği için böyle olduğunu da görüyoruz ama devlet büyüklerimizin de bu kısıtlamaları getirmesinin vardır bir sebebi. Çünkü onlar getirmeseydi biz çalışma hayatımızı aksatamazdık, yapamazdık. Yani böyle bir şey olmazdı. Her şeyin bir kuralı, nizamı var. O yüzden dolayı bu olaylara dikkat etmenizi talep ediyorum. Kendimiz aracınızla ilgili otoservis ihtiyaçlarınızda, kaza durumlarında aracınız eğer yürüyorsa, bir sıkıntı yoksa raporu tutturun. Yani anlaşmalı rapor ya da polis zaptını tutturun.
Ardından bunun bir sene geçerlilik süresi var. Yani bunu aracınızın eğer yürümesinde bir sorun yoksa ya da farında, stopunda sizi gece yolculuk yapacağınız zaman ya da gündüz giderken uyarı lambalarınızda bir sıkıntı yoksa bunu kullanmaya devam edin. Biraz daha ortalık durulduktan sonra aracı onarıma başlayalım. Çünkü bu tutanağın biliyorsunuz bir sene süresi var. Acele etmenize gerek yok. Bunu da buradan iletmek istiyorum. Genelde hemen kaza yapılır yapılmaz araç servise götürülür, onarıma başlanırdı. Ama şu anda bunu tavsiye etmiyorum. Evde kalın çağrısına biz de kendi sektörümüzden örnekler vermeye çalışıyoruz. Yani aracınıza zevki bir şey yapmaya geçtim. Aracınız bir kaza durumunda aracınızın uyarı lambalarında ve kaportası yürüyeninde herhangi bir sıkıntı yoksa hemen servise götürmeyin açıkçası. Yani ihtiyaç şu anki durum atladıktan sonra iki üç ay sonra, altı ay sonra götürebilirsiniz. Bu tutanakların, polis zabıtının bir sene geçerlilik süresi var. Tek taraflı bir kazada olay yeri fotoğraflarını çekin. Bu olay yeri fotoğraflarını kenarıya koyun. Daha sonraki tarihlerde kaskonuzdan tabii eğer varsa beyan yazıp yap-, yapılmış olan bu hasarı alabiliriz. Hiç sorun yok bu kısımda. Bunlara dikkat ediniz. Sizleri seviyoruz. Sizlerle gelecek daha güzel. O yüzden bu tedbirlere önem gösterin. Uygulamaya özen gösterin. Teşekkür ediyorum.